Selam saygıdeğer Jakobenler. İstediğiniz istediğiniz alın, karşınızdayım. Age of History üç yeni çıkış yaptı. yirmi altı Ekim itibariyle oyuna bir ilk bakış videosu çekeyim dedim. Oyunun yapımcısı olan Lucas Bey çok sağ olsun bana bir mail atmış ve oyunu denemem için bir key yollamış. E ben de hazır Lucas Bey bana bir key yollamışken neden oyunu denemeyeyim dedim. E, yorumlarda isteyen çok arkadaşlar vardı. E, Age of History iki Türkiye'de aşırı kitleye sahip bir oyun enteresan şekilde. Ben sadece mobil versiyonunu birkaç saat oynamış birisiyim. Önceden bunu söyleyeyim. Yani benim size bu videoda söyleyeceklerim Paradox tarzı Grand Strategy türünde oyunlar oynayan birisinin e, bu oyuna karşı bakışı olacak. Ama en çok ilgimi çeken şey bu oyunda şu oldu. Senaryolar, seferler, cartlar, curtlar Age of History ikide de vardı. Ama e, bu turlu bir oyundu ve ben turlu strateji oyunlarını sevmiyorum arkadaşlar. Bu oyun turlu değil. Tam zamanlı bir strateji oyunu yapmış Lucas. O zaman gelin atılalım, deneyelim. Ben de olabilecek en ucuz senaryoyla Osmanlı olarak oyuna başlayayım ki yıkılma olasılığım olmasın. Bizans ve Eflak ile ateşkesle başlıyormuşuz. Öncelikle görevler eklenmiş aynı E U dörtte olduğu gibi. Ancak görevlerin hepsi benim gördüğüm kadarıyla aynı. Her ülkenin aynı görevleri var şimdilik. Ee, büyük ihtimalle bunu modderlar ve oyuna ileride D L C gelirse veya güncelleme gelirse güncellemelerle halledecekler. Hükümet dediğimiz şey vardı yine Age of History ikide de. Ama bu kadar farklı, bu kadar ayrıntılı değildi sanki. Kurulabilir ülkeler de halen oyunda mevcut. Imperium Osmanica'yı kurabiliyoruz mesela şu topraklara sahip olursak. Yönetimi değiştirebiliyoruz. Cartı curtu her şeyi değiştirebiliyoruz. Bunlar için teknolojiler gerekiyor. Yine oyunda kanunlar var. Ee, para sistemini, hakları, özel arazi sahipliğini, vergi sistemini hepsini değiştirebiliyorsunuz. Bunu da neyle yapıyorsunuz? Medeniyet mirası diye bir olay var. Bu aylık olarak artıyor. Bu medeniyet mirasıyla kanunları değiştirebiliyorsunuz. Medeniyet mirası dediğimiz şey başka nerede işe yarıyor bilmiyorum. Onun dışında yönetim binaları, askeri binalar, ekonomik binaları basıyorsunuz. Vanilla Age of History ikide ordular sayıdan ibaretti. Tıklardım abi şuraya. Şurada basardım burada. Mesela buranın nüfusu elli bin mi? kırk bin asker basardım oradan. Tur başına ilerletirdim. Başka ülkeye girerdim. Şimdi bu oyunda hem aşırı derecede vilayet eklenmiş gibi geldi bana, hem de askeri sistemle değişmiş. Mesela şurada yirmi altı binlik bir ordumuz var ve bu farklı birimlere sahip. Her bir ordunun e, birim özelliği farklı. Hareket hızı, saldırı, savunma, saldırı menzili, kuşatma yeteneği gibi özellikler eklenmiş. Bu güzel bir ayrıntı olmuş. Önceki oyunda modlar da vardır belki ama ana oyunda kaynak yoktu. E U dörtte olduğu gibi bu oyunda da kaynaklar eklenmiş. Her bölgenin kendi bir kaynağı var ve her kaynağın en büyük üreticisi var. Mesela Fransa en çok meyve üretiyormuş. Allah Allah. Bir an ham maddelerden yeni maddeler de üretiliyor sandım ama o kadar ayrıntılı bir ekonomik sistem yapmamışlar. Victoria üç değil sonuçta bu. Sadece ham madde olarak görünüyor her madde. Önceki oyunda din var mıydı bilmiyorum ama bu oyunda var ve dini para karşılığı dönüştürebiliyorum harita üzerinde veya şuradan tüm illerin dinini dönüştüre basıyorum. Hepsinin belirli bir altın maliyeti var. Zaten Osmanlı olduğumuz için bayağı altın kazanıyoruz. Ha, tamam, alayları görev almak için direkt buraya tıklıyormuşum.
Bütçe ekranından da toplam bütçeyi görüyorum. Evet, buraları yeni öğreniyorum hala. Oyunda kredi alıp kredi ödeme de var. Araştırma seçebiliyorsunuz tabii. Araştırma ağacını şöyle göstereyim. Kaydır kaydır bitmiyor maşallah. Oyun bin yıllık, hatta iki bin yıllık bir tarihi gösterdiği için bize e, elbette araştırma ağacı büyük olacak. Macaristan'ı rakibim seçeceğim. Bir de Bizans'ı rakibim seçeceğim. Zaten Bizans'ı yutarız ama Bizans'la ateşkesimiz vardı sanki. Evet, on beş yıl ateşkes biraz fazla ya. Oyunun başında mesela e, hangi avantajlarla başlamak istersin diye soruyor. Ben Osmanlı olduğum için şunu diyeceğim tabii ki. Disiplin biri. Diğeri de ne olsun? Moral iyileşmesi olsun. Aynen. Askeri buff'lar vereceğim kendime. Karamanoğulları'nı tek savaşta alıp bayağı bir ülkemi büyütebilirim. Bizans'la ateşkesimiz sürerken ufaktan ufaktan ben bari Anadolu'yu toparlayayım. Ha, bu arada ikinci Murat ülkemizin başında. Hükümdar portrelerini A I portresi yapmış sanırım Lucas. E, mantıklı, kolay bir yöntem. En azından oyuna A I bile olsa bir derinlik katıyor, bir görsellik katıyor. Bence mantıklı olmuş. Zaten adam oyunu indie yapıyor, tek başına yapıyor. E, buradan bildiğiniz E U dörtte olduğu gibi danışmanlar atayabiliyorsunuz kendinize. Önceki oyunda var mıydı son sürümünde? Vallahi bilmiyorum. Ben oynamayalı yıllar oldu. Miras puanı ve altın karşılığında atıyormuşuz bunları. En güzel yanı işte bu abi. Oyunu başlat tuşuna bastım. beş hızı ayarı yapabiliyorum. Ve oyun kendi kendine akıyor. Tur bazlı bir oyun değil artık. Generalleri de miras puanı ve altınla alıyormuş. Oo, Aytuna Ergün oğlum sen iyiymişsin ha. Savaş deneyimi de var. Birlikleri düzenleyebiliyorum. Ek birliği buradan katabiliyor muyum? Mesela E U dörtte orduya birlik eklersem otomatik olarak orduya katılıyordu. Sanırım böyle bir olay yok. İlla ki manuel orduya asker katmak zorundayım. Okey, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Alay sınırım varmış benim. Alay sınırını aştığım için şu anda aşırı pahalandı askerler. Karaman'ın müttefiği yok. Dalalım gitsin madem. Evet, bayağı yavaş oluyor kuşatmalar. Şimdi oradaki savaş kaça kaç, bak düşman ordusunun büyüklüğünü göremiyorsunuz. Oğlum Karaman nasıl yirmi üçlük orduya sahip? Savaşlar hızlı akıyor ya. Yalnız benim dört binlik ordu az önce telef oldu sanırım. Aa, adamın direkt kalesini almışım. Kalelerin varlığını nereden anlayabiliyorum? Mesela tam şu an başkentini alıyorum. Konya şu an başkenti. Yalnız benim ordu bayağı O P şu anda. Yeni bir danışman alabilirim hazır savaş devam ediyorken. Üretim geliri ver. Full ekonomiye yatırım yap. Aylık araştırma ver. Generallerin saldırısı ver. Tam olarak anlayamadım daha kuşatma sistemini. Mesela burada ne varmış? Palisat. Ha, bu palisat dediğimiz şey kale oluyor. Kaleyi işgal edince etrafındaki bölgelerde otomatik işgal edilmiş mi oluyor? Ben onu anlamaya çalışıyorum. Kale olsun veya olmasın çevredeki her yer alınıyor. Şimdi ben bu adamın içinden geçtim mesela. Şöyle seçiyorum sırayla. Böyle alsam. Agresif genişleme on beş sekiz oldu. yirmi beş tane eyalet aldım. Karamanoğulları'nın yedi yüz binlik nüfuzunu yutmuş oldum. Ben de acaba tek savaşta alabilir miyim diye düşünüyordum ama oyundaki puanım yetiyormuş. Agresif genişleme de yetmiş beşten sonra sanırım koalisyona doğru evriliyor. Ee, alabilir miyim ya tüm Karaman'ı bu savaşta? Az önce yanlış barış anlaşması yaptım. Yanlışlıkla şu toprakları seçmişim sadece. Ve tabii Karaman da direkt kabul etti.
Oyuna baştan başlayacağım arkadaşlar ve Karaman'ı yuttuktan sonra size anlatmaya devam edeceğim. Yurt inşası diye bir olay var. Sanırım yurt inşasından kasıt bölgeleri korlamak oluyor. Yeni aldığım bölgeler sanırım şu anda core değil bana. Hadi yurt inşa edelim. Aynen, evet. Core maliyeti de altından karşılanıyor. Yani bu oyunda her şey altın üzerinden yürüyor. Şöyle bir yüzde elliye gelsin benim manpower'ım. Ve bu oyunda supply sınırı yok mu ya? Yoksa büyük sıkıntı. Toprağımı genişlettim. Yeni bir görev yapmış oldum. Muhteşemim gerçekten. Ee, başka görev var mı yapılacak? Şu an ha, araştırmayı arttırdım. Evet, araştırmayı da arttırdım. Aylık gelir ve araştırma puanı elde ettim. Ve yeni bir danışman. Candaroğulları ve altındaki Bafra'nın toplam asker gücü benden daha fazlaymış. Bu oyun şu an bana şaka yapıyor olmalı ya. Gözünü seveyim. Abi otuz iki bin olabilir mi sizin gücünüz? Gözünüzü seveyim ya. Oğlum bu oyunda askeri dengeleri nasıl yaptınız ya? Yani şimdi Candaroğullarına savaş kaybedersem gülerim.
Five minutes later.
Saldırma bana, saldırma ya. Allah'ım ya. Kardeşim gel biz seninle barış yapalım gel. Gel boş ver. Türk'le Türk savaşmasın kardeşim. Ben Candaroğulları benim kankamdır. Ben bir daha savaş falan ilan etmeyeceğim bu adamlara. Kardeşim tüm Karadeniz, tüm Samsun, Sinop size kalsın. Ee, Osmanoğulları olarak biz Balkanlarda ilerleyeceğiz. Hadi kendinize iyi bakın. Çok ezik hissettim şu anda Osmanlı olarak. Oyunda sağ üstte eventler de geliyor. Eventler direkt olay olarak çevrilmiş. Farklı seçenekleri işaretleyebiliyorum. Ee, ben manpower büyümesini tercih edeceğim. Bu arada medeniyet mirasları bildiğiniz, e, C K üçte, Crusader Kings üçte olduğu gibi farklı miraslar açmanızı sağlıyormuş. dört yüz miras puanı karşılığında geliştirebiliyorsunuz miraslarınızı. Ben askeri miras tercih edeceğim. Çünkü Osmanlıyım kardeşim. Ne yapalım? Demek ki miras puanı bayağı önemli bir şeymiş. Bunu daha fazla kazanmaya çalışacağım artık. Ve manpower'ım hala toparlanmadı. Ordum daha yeni kendine geldi. Ee, büyük ihtimalle Bizans Savaşı'na kadar ben dinleneceğim. Başka herhangi bir yere saldırmayacağım. Kırım'la ittifak yapayım dedim. Ondan dolayı mı bilmiyorum ama bir baktım Bizans olayı da savaş olarak ge- oyunu ben yine geri alıyorum ya. Oyunu geri alıyorum ben çünkü s-, yine sıçtım batırdım arkadaşlar. Trabzon'la savaşmaya başlamışım ansızın. Bu savaş ne zaman başladı haberim bile yok. Haritaya alışkın olmadığım için şuradaki işgali görünce fark ettim savaşı. Meğersem Anadolu'nun yarısı şu an işgal altında. Ve Trabzon'un yirmi bin askeri olamaz ya. Bu neyse, neyse tamam. Ee, ben bir sabır, ya sabır, ya sabır. Bizans meselesi eventi geldi. Sonunda kimse bana savaşı ilan etmedi ve Anadolu temiz kaldı, Allah'a şükürler olsun. Bakayım kimlerle savaştayım? Sırbistan, Bizans ve Bizans. Tamam. Sadece Bizans ve Sırbistan'la savaştayım. Abi Sırbistan şimdi bana öyle bir askerle gelir ki hani söverim büyük ihtimalle. Neyse bakalım. Benim beş nokta iki milyonluk ordum var. Ben anlamıyorum. Benim manpower'ım niye bu kadar düşük? Biraz para biriktireyim. E, düzenli ordu yerine paralı...
Şaka mı yapıyorsun ya? Bizans şu an benim askerlerimi yedi mi? Abi Bizans'a nasıl savaş kaybedebilirim? Gözünü seveyim ya. yirmi altı binlik askeri varmış Sırbistan'ın da. Oyuna baştan başladım. Bu sefer Karaman'ı yuttum ve Candaroğullarına hiç dokunmadım. Bu sayede şu anda manpower'ım neredeyse full. Ve oyunda Combat Width'i, e, anlamış bulundum sanırım, eğer yanlış anlamadıysam. Şu anda askeri limiti arttıracağım ama dörder tane süvari birliği oluyormuş sanırım ilk hatta. Burada birim yoktu. O yüzden buradan flank yeme olasılığım vardı. Sanırım şu an bunu kaldıracağım. Arka tarafta zaten bir sürü kesenkçi yani yaycı var. İki tane de mancınık ekledim orduya. dört bin pikeli asker, sekiz bin de savaşçı yani kılıçlı askerim var. Yani şu anda ordum iyidir sanırım ya. Flank falan da yemez herhalde.
Five minutes later.
Abi karşı tarafın çok fazla ordusu var. Şaka mı yapıyor o bu oyun bana ya? Bizans ikinci saldırısında beni yendi. Save'i savaşın başına alacağım. Sanırım, sanırım Bizans ordusunu şimdi yok edeceğim. Evet. Hayır, adam hala geri çekiliyor ya. Yemin ederim kafayı yiyeceğim. <laughs> Hayır, hayır, hayır. Şimdi Sırp orduları üzerime geliyor. Yine benim orduları yok edecekler. Abi ufacık ülkelerin nasıl böyle bir alay limiti ve böyle büyük bir ordusu var ya. Gözünüzü seveyim ya. Ya tamam, oyunu bilmediğim için şu an büyük ihtimalle bundan tokatlanıyorum ama yani uğradığım kayıplar bana çok saçma geliyor. Ve talepte bulunamıyorum. yüzde doksan savaş skoru elde etmem lazım. Belki de benim Osmanlı oynamamam lazımdı. Yani bu üçüncü denemem. Karşıdaki adamın benden üç kat bir ordusu var. Bizans ve Sırbistan'ın. Yani böyle bir alay farkı, böyle bir şey farkı. Yani Bizans ordusunu yendim ve adam adaya çekiliyor. Daha sonra ben adaya giderken arkadan yirmi iki binlik askere sahip Atina Dükalı. Atina Dükalı'nın yirmi iki binlik askeri var. Geliyor adaya yardıma geliyor, Bizans'a beni yeniyor. Sonra benim tüm manpower'ım eriyor ve gördüğünüz gibi şu an daha, daha da küçük bir orduya sahibim. Ee, o yüzden <laughs> şöyle yapıyoruz. Daha ufak bir ülkeyle oyunu kavramaya çalışacağım. Zaten ufak ülkelerin de kocaman ordusu oluyormuş sanırım oyunda. E, madem öyle hiç büyük bir ülke oynamaya gerek yok, daha kolay falan filan olacak diye. bin üç yüz elli dört yılına gidelim. Daha her yerin parça pinçik olduğu bir dönem. Hadi bu dönemde Bizans oynamayı deneyelim. Bakalım bu dönemde Bizans oynamak nasıl olacak? Nüfuzumuz Osmanlı ile neredeyse denk zaten. Ve alay sınırım az önceki Osmanlı oyununda otuz altı bindi. kırk bin yaptım. Nereden yaptım? sekiz tane ek, bir tane avantaj puanından ekledim ama otuz iki bindi yani oyunun başında. Oyunun başında yüz yıl öncesinde otuz iki bindi alay puanım ve az önce Osmanlı'da otuz altı bindi bin dört yüz elli yılında. Bu sefer düzgün oynayabileceğimi düşünüyorum. Bizans'la bence gayet iyi ilerledim. Şunu keşfettim. Bu oyunda her şey bina değilmiş. Vergi verimliliği, ekonomi, altyapı ve büyüme oranı gibi olaylar eyaletlere bu sekmelerden yapılıyormuş. Hatta insan gücünü de parayla arttırıyormuşsunuz. Bunların hepsi aslında E U dörtte olan ama E U dörtte manayla yapılan şeyler. Bu oyunda ise altınla yapılmış. E ben de tüm yatırımı İstanbul'a yaptım olabildiğince. İstanbul zaten en büyük şehrimiz. Hem şehrin büyümesini hem kaynak sektörünü Hem vergi verimliliğini, her şeyini arttırdım İstanbul'un. Bir de Edirne var. Hatta Edirne'nin nüfusu şu an İstanbul'dan daha fazla enteresan bir şekilde. Edirne'ye de yatırım yapıyorum o yüzden. Ama şimdilik yatırımları kestim. Çünkü Bulgaristan'a savaş ilan edeceğim. Yakında Eflak'la olan anlaşmam bitecek ve Eflak'ın benimle olan görüşü nedense anlamadığım şekilde çok düşmüş. Eflak'la ittifakım bitmeden önce beraber Bulgaristan'a dalmak istiyorum. O yüzden savaşımı ilan ediyorum. Eflaklı dostlarımız da savaşa gelirler. Gelmezlerse ayıp ederler çünkü hem Sırbistan hem de Bulgarlarla savaşacağım. Sınır bölgeleri aldım. Şu an başkentini almaya çalışıyorum Bulgaristan'ın ve sanırım bunu da yapacak gibiyim. Evet, Sırbistan Herzegovina ile savaşıyor. Herzegovina da ufacık bir ülke ama sanırım gerçekten boyutu değil işlevi önemli. Ee, Sırbistan'ın içinden geçiyor şu an Herzegovina. Tamam, tüm Bulgaristan'ı yutamıyormuşum. Ee, puanım buraya kadar işe yaradı. Neyse, sağlık olsun. Bulgaristan'dan deli gibi toprak çaldık. Bana bu yeter. Bir de ben bu savaşa generalsiz girmişim, şu an fark ettim. İyi bari Bulgaristan beni tokatlamamış. Teknolojileri araştırdıkça yeni kanunlar açılıyor. Mesela şu an darphane sikkesi kanunu açıldı. Bu kanun sayesinde üretim geliri ve verimliliği artacak. kırk altına ihtiyacım ve yirmi beş mirasa ihtiyacım varmış. Biraz beklememiz gerekecek. Ateşkesimizin süresi dolmuş Sırbistan ve Bulgaristan'la. Sırbistan'ı da ortadan kaldıracağız abi. İki savaşta tüm düşman ordularını yok ettim. Ee, Sırplar bana karşı gelemiyorlar. Kalan son ordularını da şimdi yok ettim sanırım. Birazdan Arnavutları ortadan kaldıracağım. Başkentlerini almam lazım gibi duruyor. Ve evet, savaş skorumuz doksan oldu bile. Sınır hattını iyi sağlamamız lazım. Yunan toprakları yeniden bir araya gelecek. Tamam, artmıyormuş. O zaman bu kadarı yeterli bize. Bizans İmparatorluğu yeniden genişlemeye başladı. Ve Boğdan'a karşı savaşa davet ediyor beni Eflak. Adamım benim, gelirim tabii ki. Tamam, şu an geldim, kurtardım. Tamam, Eflak'ın başkentini aldık. İlişkilerimiz kötü de olsa aramızda dostluk, kardeşlik var. Hadi aslanlarım benim, saldır. Hop. Oğlum benim ordu bu arada bayağı güçlü oldu. Osmanlı oyununda sanırım ben ordu bonuslarını iyi ayarlayamamıştım. Maşallah Eflak sayemde Romanya'yı kuracak hale geldi. Vallahi bir anda ülkeyi güzel genişlettik. Aslında oyunun başında topraklara yatırım yapmak hem altınla hem binalarla desteklemek altyapıyı ve gelişmişliği daha mantıklıymış sanırım. Ben Osmanlı'da bu noktada hata yapmışım. Müttefiklerden toprak alamıyormuşum sanırım ya. Bu beni bir tık üzdü. Neyse olsun, savaş tazminatı alırım. Sırbistan'ı ben vassalım yapayım. Daha sonra topraklarını besleyerek ilerlerim. Talepleri uygulayalım bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, üç altına aldığım toprağı geri verdim Sırbistan'a. Bereket versin. İşte ticaret böyle yapılır. Bence yeterince büyük bir ordum var artık. Sadece Bafra ile ittifakı olan Osmanlı'ya savaş ilan edebiliriz. Bense Eflaklı dostlarımı savaşa davet edeceğim. Bakalım Osmanlı... Aa, yirmi iki bin askerle geldiler. Evet.
Ordularını yedik bitirdik. <laughs> Biraz fazla kolay oldu. Ee, ben bir Çanakkale'ye gireyim bari. Aha. Dur dur, çıkarma geliyor, çıkarma geliyor, çıkarma geliyor. Hop hop hop, müttefiğe yardım edelim. Tamam, işgalci yeri geri püskürttük. Bereket versin. Aşırı kolay bir Osmanlı savaşı oldu. Eflak'la ittifakımız sona erdi ama hayır. Ermedi, ermedi, ermedi. Öyle bir şey. Oğlum bizim bu adamla ilişkilerimiz nasıl bu kadar kötü oldu? Acilen ilişkileri iyileştir. Osmanlı'yı tek savaşta yedik, yuttuk, bitirdik. Ama bu toprakların hepsini korlayıp dinini değiştirmemiz gerekecek. Bu biraz vaktimizi alacak. Ülkeyi bayağı bir toparladım. Anadolu'daki tüm toprakları da kor yaptım. Ee, Germiyanoğulları benden askeri erişim talep etmişti. Ben bunu vermeyince de bana savaş ilan etmişler. Adamların üç tane toprağı var. Ha, pardon, bana Germiyanoğulları değil Saruhanoğulları savaşı ilan etmiş. O kadar fazla beylik varken adlarını ezberlemekle uğraşamıyorum. Affedin arkadaşlar. Neyse, kocaman ordum var. Daha bu orduyu büyüteceğim. Ee, alayları yeni teknolojiler geldikçe büyütüyorum. O yüzden hazine bütçesinde biraz sıkıntı yaşadık ama hallediyoruz. Ve araştırmalarımız da maşallah çok iyi gidiyor. Aylık araştırmayı fullledik zaten. Bak en son okul araştırmışız maşallah. Şimdi savaş taktikleri araştırıyoruz. Daha sonra tuz madeni, kılıçlı savaşçılar, kraliyet sarayı, cart curt araştıracağız. Maşallah gerçek bir imparatorluğuz ya gerçekten. Bu arada oyunda mana sistemi yok ama her bir başa geçen yeni kral, imparator her neyse artık kendi ek özelliklerini veriyor. Mesela şu an başa geçen lider diplomasi yeteneklerine sahip. Bu yüzden ilişkileri iyileştirmede bu bonusu veriyor. Ekonomi yatırım maliyetinde de, yani şuradan ekonomiye, eyaletlere yaptığım yatırıma da ek buff'lar veriyor. Her liderin böyle böyle kendi özellikleri oyuna eklenmiş. Zaten danışmanlarında belirli alanları var aynı E U dört gibi. Kimi idari buff'lar, kimi ekonomik buff'lar, kimi inovasyon, kimisi ise askeri buff'lar veriyor. Askeri doktrinimizi de basit bir şekilde değiştirebiliyoruz buradan. Ordumuzu da yapay zekaya alabiliyoruz. Ee, ordunun rengini hiç değiştirmiyorum. Buna gerek yok zaten. Ee, kanunlardan zaten bahsettim size. Bunlar normal. Hükümetten çok bahsetmedim çünkü ben çok hükümete yatırım yapmadım. Bunlar aslında e, başkente inşa ettiğimiz binalar diyebilirim. Bunları ne kadar fazla inşa edersek bunlar saray gibi düşünün. Mesela bu askeri akademiyi inşa edince ekstra saldırı ve savunma puanı veriyor birimlerime. Bir de alay sınırı, yani maksimum orduya alabileceğim asker sınırını arttırıyor. General Akademisi de tahmin edeceğiniz üzere generallerin puanlarını arttırıyor. Ben bunlara henüz yatırım yapmadım ve izninizle Teselli'ye bir savaş ilan etmek istiyorum. Rum kardeşlerimizle birleşelim. Dünyadaki Rumlar ayrı gayrı kalmasınlar. Hayırlı uğurlu olsun savaşımız. Dalalım gitsin hadi. Yeni kurduğum ordum bayağı bir güçlü. Kim saldırsa bana geri çekilmek zorunda kalıyor. Ya askeri düzeni artık düzgün oturtmuşum. Önceki Osmanlı oyundaki gibi kötü bir ordum yok. Ya da büyük ihtimal teknolojileri iyi araştırdığım ve ekonomiyle kendimi sağlam aldığım için şu an bunun da etkisi olabilir. Benle denk nicelikteki bir ordu bile beni yenemiyor nitelik olarak daha üstün olduğum için.
Yani istediğim seviyeye geldim ve oyun çok kolaylaştı şu anda. Bereket versin. Tüm teselliyi almış bulunmaktayız. Benim burada bir vassalım vardı, Mora isimli. Ee, o vassalımla yeniden sınır elde etmiş oldum. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada benim Sırbistan isimli bir vassalım vardı. Onu yemişler. Hiç fark etmedim bile. Eski dostum Eflak güzel genişlemiş. Bildiğin Romanya'yı kurmaya yaklaşmış. Dobruca'yı yutacağım. Daha sonra buraları alacağım. Napoli ile ilişkilerimi iyileştirdim ve aramızda bir savunma paktı kurduk. Bence gayet tatlı oldu. Ee, İtalyalı bir dost sahibi olmak fena değil ama güçlü değilmiş sandığım kadar Napoli'ye. Her an Napoli'yi satabilirim o yüzden. Saldırmazlık anlaşması bitince Atina'ya saldırdım. Benim vassalım olan Mora da benimle savaşmaya başladı. Atina ile müttefiklikleri varmış. Oğlum siz kimsiniz? Sırayla gelin, hepinizi ipe dizerim ben. Savaşlar dediğim gibi çok kolay zaten. Şimdi Atina'yı yutmuş bulundum. Ama ben şunu anlamadım. Savaştaki diğer ülkelere dair bir anlaşma yapamıyorum. Sadece saldırdığım, o an savaştığım ana ülkeyle bir anlaşma yapabiliyorum. Keşke diğer ülkeleri de alabilseydim. Ama böyle bir imkan vermiyor maalesef ki oyun. Bu arada din haritası varmış, şu an fark ettim. Anadolu'yu hiç Hristiyanlaştırmadım bu arada. Gelibolu bile hala Müslüman. Bunları halletmem lazım. Ee, çünkü şöyle bir durum var. Ee, zaten bölge korda ise eksi otuz buradan geliriniz azalıyor. Bir de farklı din olunca bakın burada gördüğünüz gibi eksi otuz daha azalıyor. Eksi yüzde otuz daha az ekonomik katkısı bu eyaletlerin. Kor faaliyetlerini bir bitireyim. Çünkü Dobruca nasıl ekonomik olarak geliştiyse ve Atina'ya da bak, Atina'da öyle. Şu an adamlar İstanbul'dan daha fazla gelire sahip yerler kurmuşlar. Enteresan bir şekilde. Merak ettim yani bunu nasıl yaptılar ama neyse, vardır oyunun bir mantığı. Vardır bir mantık. Çok da sorgulamamak lazım. Buraları korlamak o yüzden çok pahalı. elli altın falan istiyor tek bir kor maliyeti. Allah'tan ekonomiyi toparladık da devamlı para kazanıyoruz. Sırası gelir, hepsini hallederiz. Bakalım, göreceğiz. Bir de bu Crusader Kings üçten aldıkları miras sisteminde şöyle bir olay var. Bir mirası açmak dört yüz miras puanı istiyor. Orası üç level ilerleyebiliyor. Birinci levelden sonraki her levelde iki yüz miras puanı daha eklemeniz lazım üzerine. Mesela ikinci level için altı yüz vermem gerekiyor. Kuşatma uzmanlığı da çok iyi bu arada. Kuşatma hızını bayağı bir arttırıyor. Ve ordunun hareket hızını da bu arttırıyor. Önemli bir buff. Gerçekten önemli. Kritik.
Hocam. Önemli.
Rum topraklarını neredeyse tamamen birleştirdim. Diğer Rum devletlerini ortadan kaldırdım. Artık vakit Anadolu'yu tekrar himayemiz altına almakta ve Bizans İmparatorluğu'nu yeniden tesis etmekte. Zaten medeniyet sıralamasını birinci sıraya getirdim artık. Dünyadaki en büyük ülkeye dönüşmüş durumdayız. Bu arada şunu fark ettim arkadaşlar. Size hükümet binaları demiştim ya. Onlar çok işe yarıyormuş ya. Neredeydi onlar? Her yerin yerini karıştırıyorum bu oyunda. Bir saniye. E, bu arada yönetim sisteminizi şuradaki maliyetler karşılığında değiştirebiliyorsunuz. Tabii mesela demokrasi istiyorsanız önce bir onun araştırmasını yapmanız lazım. Ama mesela ben şu an burada kendimi göçebe, diktatör, şehir devleti, teokrat, kabile, cart curt, nasyonel sosyalist mi? E, gerek yok, tamam. Otoriter e, falan filan yapabiliyorum. Aslında otoriterlik de fena değilmiş. Devamlı işgal edecek bir devlet istiyorsanız kendinizi asiye çevirebiliyor musunuz? İyi.
Din de değiştirebiliyorsunuz yine aynı puan karşılığında ama Ortodoksluk zaten gayet iyi. Tüm topraklarımı da Ortodoks yaptım. Şu an değiştirmeye gerek yok hiç bunları. Şimdilik kurabileceğimiz bir devlet yok. Bu arada Latin İmparatorluğu'nun sınırları hiç böyle olmadı. Niye Latin İmparatorluğu'nu? Latin İmparatorluğu dediğiniz şey bin iki yüz dört yılında Venedik'in Bizans'ı işgali sonucunda şu topraklarda kurulan devlet. Yani Bizans'ın içine zaten bu Haçlı seferleri etti. Eğer o sefer olmasaydı büyük ihtimal biz Türkler bu kadar rahat şekilde imparatorluk kuramayacaktık bu coğrafyada. Sağ olsun Venedikliler sayesinde imparatorluğumuzu çok daha rahat kurduk. Bizans'ın içine ettiler İstanbul'u işgal ederek. Ellerine sağlık. Neyse, tarihi bilgimizi de vermiş olduk. Ben şöyle bir Hamitlere saldırıyorum. Allah ne verdiyse dalacağız. Anadolu'yu birleştireceğiz. Oyunda altın çağı diye bir olay, oyunda altın çağı diye bir olay da varmış. Ben şu an bilim konusunda altın çağdaymışım. Buna nasıl girdim, nereden girdim hiçbir fikrim yok. Bildirim geldi ve videoya başlatana kadar da bildirim kayboldu ama altın çağdayız arkadaşlar. Maşallah diyelim, yolumuza devam edelim madem. Dünyanın en büyük nüfusuna sahip ikinci ülkeymişiz bu arada. Zaten bir ilerimizde Çin var tahmin edeceğiniz üzere. Şu an fark ettim, oyunda kültürel miraslar, dünya harikaları da varmış. Benim topraklarım içerisinde Ayasofya ve Parthenon inşa edilebiliyormuş. Ve bunların maliyeti de zaten burada görülüyormuş. E, iki yılda inşa ediliyormuş. En azından E O dörtteki gibi on yılda inşa edilmiyor. Bu da bir şeydir. Refah'ta da altın çağa girdik maşallah. üç yıl sürüyormuş ve güzel bufflar veriyormuş. Bereket versin. Tüm Batı Anadolu'yu topladım bu arada. Sadece ufak tefek adalar kaldı. Adaların da bir önemi yok canım, ne olacak. Kolay bir savaşı daha tüm Doğu Akdeniz'i alan Kıbrıs Krallığı'na karşı kazandım. Hayırlı uğurlu olsun. Akdeniz'in gerçek gücü biziz artık. Başka bir Hristiyan medeniyete gerek yok burada. Önüme çıkan tüm Doğu medeniyetlerini ortadan kaldırıyorum. Bana hiçbir şey yapamıyorlar ya. Aha, yazık günah. Trabzonlu Rum kardeşlerimiz bizi çok özlemiştir. Onlarla hasretimizi gidereceğiz. Doğu Karadeniz'de alacağız hayırlısıyla. Ee, buradan çok güzel müteahhitler çıkaracağız ileride. Zaten çok güçlüyüm. Yapay zekaya vereceğim ordumu ve rastgele ülkelere savaş ilan edeceğim. Bakalım yapay zeka kendini iyi yönetebilecek mi? Ee, bunu deniyorum. Maşallah ordum oradan oraya gidiyor şu anda. Hedef seçimi biraz saçma ama gayet iyi gördüm ben. Ortodoks yapalım Venedik'i ve savaş bitsin. Ceneviz'e savaş ilan edelim. Karadağ tarihi kötü bir çeviri olmuş. Buna savaş ilan edelim. Ve Arnavut'la savaş ilan edelim diyecektim ki Allah Allah, edemiyor muyuz? Aynı anda kaç devletle savaşıyorum ben şu an? Evet, bana karşı koalisyon kurulmuş arkadaşlar. Kalemimi kırmışlar. Ve evet, <laughs> orduyu yapay zekaya verip tüm dünyayla savaşınca şöyle bir harita oluştu. Buna rağmen kimse bana karşı yüzde yüz savaş skoruna sahip değil. O da garip. Ve ben de burada ilk bakışımı sonlandırabilirim. Arkadaşlar bence bu oyun gayet solid bir yapıda çıkmış şu anda.
Tur bazlı bir oyun olmaktan kaldırılması benim açıkçası hoşuma gitti. Ama bir grand strateji türü bağımlısı olarak bu oyun bana çok basit geliyor. Şöyle düşünebiliriz. Bu oyunu ben masa üstünde değil de telefonuma yükleyip mobil versiyonunu her an yanımda taşıyabileceğim bir E U dörtmüş gibi oynayabilirim. Hem E U dörtten hem de C K üçten farklı özellikleri almış. Mesela oyunda mana sistemi yok ama e, kralın, liderimizin çeşitli özellikleri var. Şöyle development sistemi var ama altına bağlı. Altınla hem bina inşa ediyor hem çeşitli development'larınızı, altyapılarınızı, büyüme oranlarınızı ayarlıyorsunuz. Core sistemi zaten var. Din sistemi de eklenmiş ve E U dörtte olduğu gibi sizinle aynı core'a veya dine sahip olmayan bölgeler size daha az getiri sağlıyor. Kanun sistemi de getirilmiş E U dörtte olduğu gibi. Araştırmalara göre yeni kanunlar açılıyor, yani reformlar açılıyor aslında. Bunları seçiyorsunuz. Hükümet binaları aşırı O P'ymiş. Ben bunu sonradan fark ettim. Özellikle çok para kazanan bir ülkeyseniz, e, deli gibi kendinize buff'lar katabiliyorsunuz. Mesela birim saldırılarımı artı on ikişer arttırdım. Askeri akademiyi fullleyerek şu anda. Yani ne kadar para basıyorsanız bu oyunda o kadar güçleniyorsunuz. Her şey parayla sınırlandırıldığı için. Miras sistemi de hoşuma gitti. C K üçten bir ilham almış bu sistem ve güzel bir özellik olmuş. Ülkenizi istediğiniz alanda ilerletebiliyorsunuz. Askeri, idari veya ekonomik olarak. Ee, insan gücü hızlı tükeniyor biraz ama o kadar da olsun yani. Biraz sözleşmeli askerlere bana tuzlu geldi fiyat olarak. O garibime gitti. Ama olsun, normaldir. Ee, zaten daha değiştirilecek çok şey var. Şu an bu oyunun en temel eksiği benim gözümde yeterince ülkeye özel içeriğe, event'e sahip olmaması. Bunu arttırırsa Lucas Bey çok daha mantıklı olur. Zaten Türkiye'de büyük bir e, mod kitlesi var bu oyunun. Bu modderlar da oyuna çok sayıda yeni içerik, mod ekleyecektir ve oyun daha çeşitli hale gelecektir. Dediğim gibi bu benim için hala bir e, cepte taşınabilir E U dört oyunu. Telefonuma yükleyip zevkle oynayabileceğimi düşünüyorum. Garibanın paradoks oyunu diyebiliriz. E, şu anda Steam'de altı buçuk dolar. Eğer ilginizi çektiyse gidip alabilirsiniz iki yüz lira civarında bir fiyata ve zevkle oynayabilirsiniz bence saatlerce. Oyuna kötü bir şey demek istemiyorum açıkçası. Sistemler oyuna kendi çapında yedirilmiş, daha basit bir strateji oyunu oynadığınızı hissediyorsunuz. Ve oyun ilk başta bana zor gelse de bir yerden sonra tüm düşmanları ezip geçtiğim bir hale büründü. Sonra keyfine çevremdeki herkese savaş ilan edip ordumu da yapay zekaya bırakıp bu hale geldim. Eğlenceliydi. Ee, zaten sıralama artışımı görüyorsunuz. Prestij sistemi var oyunda. Bütçem nasıl artmış onu da görüyorsunuz. Yani lafı bulandırmadan videoyu sonlandırıyorum. Deneyin arkadaşlar Age of History üçü ve Lucas'a da tekrardan teşekkür ederim bana bir e, key verdiği için. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi akşamlar, günaydınlar ve görüşmek üzere.